Hoş geldiniz, ben Kiki. Bugün sizlerle birlikte çok özel, çok güzel bir videoya karşınızdayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar ev turu vlog yapıyoruz. Arkadaşlar aşağıda başlıklarını zaten gördünüz. Ama neyse ben yine de söyleyeyim. Arkadaşlar burada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. İyi seyirler, iyi izlemeler. Hadi iyi seyirler diyeyim. O zaman başlayalım. Burası bizim banyomuz arkadaşlar. Ee, burada böyle bunu koydum. İşte böyle çiçek var ama bu çiçeği kaldırırım. Belki bilmiyorum. Burada duşakabinimiz var. Banyomu hep böyle değişik yapmak istedim. Ee, Toca Boca'm sayesinde yaptım bile artık. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi hemen devam ediyorum. Ee, burada böyle buraları böyle yaptım. Burada böyle el yıkama yeri. Neyse. Lavabo yani. Lavabo değil. Neyse. Lavabo galiba. Neyse. Burada diş fırçamız var. Üç, böyle üç setle. Burada diş macunumuz var. Burada el sabunumuz var. El sabunu. Burada mumumuz var. Bu kokulu mum. Gül kokusu yapıyor banyoya. Çok güzel. Burada şampuanım var. Burada vücut şampuanı. Burada vücut şampuanı. Burada, bir dakika. Bu vücut da, bu vücut da saç şampuanı arkadaşlar. Göstereyim saç şampuanımızı. Yani beğenirseniz alırsınız. Neyse. Zaten Toca Boca kullanıcıların hepsinde vardır. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Burada böyle tuvalet kağıtlarım var. Çok güzel bence. Neyse. <laughs> Biraz şaka gibi oldu. Neyse. Ve klozetimiz var. Klozetin içi temiz olsa bile su sıkıyorum. Neden mi? Bilmiyorum. Ve böyle bu var. Çöp kapağını kapatayım da kötü kokmasın hep. Bu var. Böyle biz belediyeden bunu aldık. Çünkü arka, belediyeden diyorum yani. Neyse. Ee, arkadaşlar bu bizim binada e, böyle çöp kabası var. Herkesin evine dağıttılar. E, haftada bir kez geliyorlar. Haftada bir kez değil yani. Ha, e, iki günde bir geliyorlar. Büyük geniş bir şey çünkü yani. İki, iki günde bir kez geliyorlar arkadaşlar. Alıyorlar çöpü götürüp atıyor. Çöp geri dönüştürüyorlar arkadaşlar. Bu geri dönüştürme şeyi. Yoksa normal çöpler kullanacaktım küçük ama geri dönüşüm bence daha iyi. Burada tuvalet şeyimiz var. E, peçetelikimiz var. Peçeteliğimiz var. Ay peçete çıkardım. Bunu ben buraya atınca geri dönüşüm olacak arkadaşlar. O yüzden atayım geri dönüşüm olsun. Neyse burada böyle geri dönüşüm Toca Boca'mızın hediye... Ay Allah'tan ağzı kapalıymış. Toga, Toca Boca'nın hediye olarak gönderdiği e, çiçekliğimiz var. Neyse Toca Boca bunu hediye olarak göndermiş. Çok güzel bence. Burada tuvalete uygun bir şey var arkadaşlar. Tam tuvalete uygun. Yani tam tuvaletlik bir şey. Neyse buna çok fazla göstermeyeceğim. Telif yemeyelim sonra. Geri videomda telif yemiştim. Sonra iki hafta falan video atamamıştım. Çok özür dilerim. Allah'tan iki haftaydı. Üç ay değildi. Neyse burada bir bor havlumuz var. Çok güzel. Bir havlu. O bir havlu. Ve bence bu kadar güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Beğenmediğiniz olursa yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu kısımlar biraz boş, oraları dolduracağım. Oraları tabii boş eşyalar atacağım. Buraya geldim. Şu kısmı çok göstermiyorum. Çünkü salonu göstermiyorum. Arkadaşlar burada böyle lambam var. Bu, o da çok karışık. Burada böyle stüdyomuz var. Burada videolar çekiyorum.
Burada böyle tarağım var. Çok güzel. Ve parfümüm, makyaj malzemelerim. Burada böyle buna arkadaşlar şapka ve gözlük takılıyor. Bunu söyleyeyim. Bir dakika. Şapka takayım. Şapka ve gözlük takılıyor arkadaşlar. Gözlüğüm şimdi yok. Evet, gözlüklerimi kaybettim. Kırdım yani camlarını. Kısaca da çok fazla şey demeyeyim. Kırdım camlarını. Neyse. Yukarıda bir param var. Burada telefonum var. Ee, orada böyle diğer ev turumdan kalan şeyim var. Neydi? Yani Spet'in şeyi arkadaşlar, ödülü. Koşu ödülü. Burada gardırobum var. Çok fazla sonra girmiyorum. Gardırobum var. Burada televizyon var. Biz odada televizyon izlemeyi seviyoruz. Burada böyle Netflix izliyoruz. Tele Tab bilgisayarı televizyona bağlayıp Netflix izliyoruz. Netflix izliyoruz arkadaşlar. Söylemediğim için özür dilerim. Netflix izliyoruz. Burada oyun şeylerimiz var. Onlarla oynuyorum. Ben çok oynamıyorum. Ben çünkü çok fazla bilmiyorum. Burada saksı vazo var. O vazoya çiçek koyacağız ama ne zaman bilmiyorum. Vazo, kırmızı vazoya bir gün çiçek koyacağız ama ne zaman. Burada yine geri dönüştürülmüş bir ay, geri dönüştürülmüş bir ışığımız var. Çok güzel. Benim bu tacım yine dökülüyor. Neyse. Buna böyle masam var. Bu masa çok güzel. Tahtadan gözüküyor, çok rahat. Ve bu ikisi böyle aynı gibi gözüküyor ama aynı değiller. Ya çok güzel, mantıklı. Ay, mutfağa hemen girmeyelim. Arkadaşlar neden Spet Jim'in odası yok? Çünkü dı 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 dın dı dın dı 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 dın dı dın. Neden mi? Çünkü arkadaşlar Spet ve Jim evet buradan gidiyorlar yani. Evet, ben çok üzüldüm. Ama geri geleceğiz tabii ki de. İngiltere'ye gidiyorlar. Onların bir reklam çekimi olacakmış. O yüzden gitmek zorundalar yani. Ama geleceğiz. Çok az kal. Evet, biraz kalıp gelecekler. Onlar zaten geleni nasıl diyeyim üç ay falan olur. üç ay içerisinde zaten ben yeni bir eve taşınmış olurum. Yani neyse, taşınmasam da yeni bir e, evini değiştir, içini değiştir, dekorasyonu değiştir. Neyse, burada köpüşüm var. Burada onun oyuncağı var. Benim köpüşüm de böyle bir şey arkadaşlar. Kendi kadar topla oynuyor. Burada prenses var arkadaşlar. Prenses e, uyuyor. E, bu köpüşümüzün yatağı. O biliyorsunuz çok fazla yatakta uyumuyor arkadaşlar. Sevmiyor çünkü yani. Rahat yataklar seviyor. Onu bulamıyoruz rahat yatak. Neyse. Şimdi Pet, evet Jim. Jim'in saçıyla aynı bir eşya bulduk. Kaçın şuradan. E, Spet'in saçı sandınız değil mi? Ay, Jim'in saçı sandınız değil mi? Neyse. Öyle sanabilirsiniz, normal. <laughs> Neyse. Koyayım. Ve televizyonda haber izliyorlar. Adam düşüyor mu? Düşüyor mu? Düşüyor mu? Düşmüyor. Reklamlardan sonra evet. <laughs> Reklamlardan sonra. Bu hiç sevmiyorum. Neyse. Neyse. Burada böyle içeceğimiz var. Burada ice tea var. Ice tea çay yani. O var. Burada böyle slime var. Çiçek var. Burada dışarı çıkmadan önce maske ve dezenfektanımız var. Burada böyle ağaçları koruyalım derneğinden bana gelen bir şey. Neyse. Tutma şunu. Şimdi e, son yerimize gidiyoruz. What the fuck demeyeceksin tabii ki de. Burada böyle ekmekliğimiz var. Burada böyle makarnalarımız, şekerlerimiz. Burada böyle tezgahımız. Burada böyle tepsimiz, bardaklarımız, çanağımız, çanağımız. Burada böyle çaydanlığımız. Burada böyle fırınımız. Burada işte boş boş yerlerimiz.
Bu video çok uzun olacak galiba, çok konuştuk. Burada domates, yumurta, e, sosis, balık, et türleri, burada peynirler, patatesler, burada lahanalar. Kapatayım şurayı. Burada un var, pirinç var, burada şeker var, şeker galiba, krema var, krema var, çilek var, havuç, meyveler. Burada meyveler, sebzeler var. Öyle yani burası kısımda. Neyse. Burada bir domates, e, domates tohumumuz var. Neden mi? Çünkü ben burada domates büyütüyorum. Bence çok güzel bir şey yani hayvan e, böyle evimize büyütmek bence çok güzel. Çünkü her şey zam geldiği için e, alamıyoruz. Şaka yaptım. <laughs>
Evet.
Neyse, arkadaki sese takılmayın siz. Burası bu şekilde arkadaşlar. Ben bayıldım evime. Bence güzel oldu. Sizler de beğenmediğiniz yerler olursa söyleyebilirsiniz. Aynısını yapmak isteyenler varsa yapabilirler de. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonra eğlenceli videolar gelecek. Bu arada kanalımda her gün video görebilirsiniz. E, çünkü yeni bir şey ürettim. E, her gün video gelecek. Aklıma binlerce fikir var. Her gün bir video çekeceğim. Ev turumu niye önce çektim? Çünkü evde de videolar gelecek. Neden? Savur vlogları, her şey gelecek. O yüzden yani evde de video çekeceğim. E, o yüzden yani. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Toca Life kişiler.